Yükselen burcu Kova olanlar bu hafta yirmi iki yirmi sekiz Nisan haftasını konuşuyoruz. Haftaya çok dinamik ve enerjik başlıyoruz. Haftanın başında Ay hava elementinde olan Terazi burcunda yer alarak haftaya giriş bakıyor, giriş yapıyoruz. İletişim odaklı, tabii ki üçüncü eviniz Koç burcunu da bu etkisi altına alıyor. Bu dönem özellikle sizler için sosyal etkileşimler ve iletişimde olmak önemli bir hareketlilik hayatınızda geliyor. İletişim gezegenimiz Merkür Retro'dan artık çıkıyor. Kuzey Ay düğümünde olan uyumlu açısı ve Venüs'ün de Şiron'la arasındaki uyumlu açısı bu hafta yeni başlangıçlar ve ilişkilerde iyileşmeler için mükemmel bizlere koşullar sunuyor. Bu hafta aynı zamanda yeniden belki evinizi dekore etmek, belki bazı projelerinizi başlatmak için kendinizi çok enerji dolu hissedebilirsiniz. Boğa burcuna, Güneş Boğa burcuna geçti zaten ve modern yöneticiniz Uranüs de orada. Uranüs ve Jüpiter'le dördüncü evinizde kavuşum yaptılar. Ev ve aile hayatınızda özellikle yeniliklere ve değişikliklere açık olmanız gerektiğini de işaret eden bir hafta ama bir süreç diye tamamlamak istiyorum cümlemi. Bu haftanın ortası birazcık hayatınız içerisinde duygusal dalgalanmalar olabilir. Kendi içinizle birazcık çatışmalara girmeniz çok mümkün. Şimdi Salı günü Güneş ve Plüto arasında bir kare, T kare açı olacak. Akrep Burcu'nda Dolunay'la birlikte duygusal yoğunluğunuz daha da artacak. Bu Dolunay sizin kariyer eviniz olan onuncu evinizde gerçekleşiyor ve genellikle gizli tutulması gereken duyguların açığa çıkmasına neden olabilir. İş ve özel hayatınızdaki dengelenme, dengelerde birazcık zorlanmalar yaşayabilirsiniz ki bu dolunayla ilgili bir video yaptım. Bu videodan sonra daha detaylı bilgi almak için o videomu da izleyebilirsiniz. Plüton'un Kova burcunda yer alması kişisel dönüşüm ve değişim ihtiyacınızı güçlendirirken bu süreçte aile hayatınızla ilgili hassas konuları da gündeme getirebilir tabii ki. Ama e, hafta sonuna doğru iletişimde e, düzelmeler olacak, yeni kararlar olacak. Perşembe günü özellikle Merkür artık direct hareketine geçecek, düz harekete geçmesiyle birlikte teknoloji ve iletişim alanlarında yaşanan tüm aksaklıkların artık üstesinden gelmeye başlıyor olacaksınız. Eğer özellikle iş yerinizde böyle son zamanlarda ve kişisel projelerinizde kendinizi birazcık huzursuz hissediyorsanız tabii ki bu Merkür'ün artık düz harekete geçmesiyle beraber bu süreçte daha net kararlar almanıza özellikle iş konularında yardımcı olacak. Plüton'un tabii ki mevcudiyeti daha radikal değişiklikler yapma arzunuzu sizin daha da bir tetikleyecek. Güvenlik ihtiyacınız bu değişiklikleri yapma konusunda sizi biraz tereddüt ettirse de ancak Merkür'ün bu retrodan çıkıp düz harekete geçmesiyle daha önce karışık gelen durumlar önünüzde daha da bir netleşmeye başlayacak. İç huzurunuzu sağlamak için artık bu hafta itibariyle gerçekten net adımlar ve atabilirsiniz. Gerekli adımları atmaya başlayabilirsiniz sevgili kovalar. Şimdi bu hafta kova burçları için hem içsel hem de dışsal düzeyde önemli değişikliklerin ve dönüşümlerin yaşandığı aslında bir süreç olacak demek istiyorum. Bu haftayla bu süreç başlayacak. İletişimdeki iyileşmeler, Merkür'ün düz harekete geçmesi, karar verme süreçlerinde size zaten çok yardımcı olacak. Yani kararsız kaldığınız her konuda artık daha bir netleşmelere gideceksiniz. Duygusal olarak size zorlayıcı olabilecek bir dönem aslında. Ama kendinizi iyi ifade etmek ve duygularınızı yönetmek konusunda çok cesur adımlar atabilirsiniz. Unutmayın, değişim bazen zorlayıcı da olsa sonunda size çok iyi bir yere taşıyacaktır zaten sevgili kovalar. Eğer bu kanalımdan yararlanıyorsanız ve kendinize yol haritası olarak kullanıyorsanız, beni beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve herkesten her şeyden önce haberdar olmak için de bildirim ziline dokunun. Harika bir hafta geçirmenizi dilerim. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Çünkü siz bir mucizesiniz.